He? Kolay gelsin canım.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Şimdi balık mı yapacaksın?
He.
Menüde balık mı var?
He?
Menüde balık mı var?
He.
Ama ne güzel bak yemeklerini yapmışsın. Anne bu pilavın altını kapatayım mı? Kuru fasulye yapmış. Ay. Ondan sonra pilav, pirinç pilavı yapmış. Şimdi bir de balık almış. Benim geleceğimi duydu.
Aysa şey yaprak evde gelsin kız.
Hmm, bilmiyorum anne, aramadım daha, ararım. Bakarım ben bir. İyi hadi sana kolay gelsin. Halbuki biz seninle kabak tatlısını koyacaktık. Onu da yıkayıp koymak lazım. Ne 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 anlamadım.
Bir şey koluna takmışsın yine.
Yani taktık tabii. Senin için süsleniyoruz. Hiç umurunda mı?
He?
Senin için süsleniyoruz. He? Değil mi aşko?
Evet.
Sen süslü gelin diyorsun ya. Bakımsız gelmeyin diyorsun. Biz de süsleniyoruz. Takıyoruz, takıştırıyoruz ne varsa. Hı?
Her yapı nerede biraz kıvırcık getirsin salata.
Anneciğim yaprağa ulaşamadım, aradım. Ondan sonra ben aslında var ya, gelirken kıvırcık gördüm ama alsam mı almasam mı dedim. Sonra almadım.
Neyi?
Kıvırcık.
E kalbim sana birlikteydi ha.
Evet kalbimiz bili. Ben ne bileyim senin balık alacağını. Sen dedin ki kuru fasulye pilav yaptım. Son dakika balık çıkarttın şimdi. Sürpriz. Ee, soğan salatası da yaparız. Herkese merhaba. Ben şimdi anneme geldim az önce. Ee, annemle biz kabak tatlısı yaparım diye ben düşündüm. Öyle düşündüm. Ama annem şu anda balık ayıklıyor. Balık almış. Ondan sonra onun için kabak tatlısı yapım görevi bana düştü. Ondan sonra ben bu kabaklar şöyle çok yeşil olunca sevmiyorum. Onun için buralarını mümkün olduğu kadar inceltmeye çalışacağım. Ee, genelde şey kabak tatlısını e, insanlar akşamdan şekere yatırıyor. Ama ben hiç şekere falan yatırmıyorum. Ee, direkt kısık ateşte, su da koymuyorum. Kendi suyunda. Kısık ateşte bir saat kadar falan pişiyor. Ben öyle yapıyorum ama herkesin yapış şekli farklı. Şu yeşil, çok yeşil kısımlarını da sevmiyorum. Ee, Nuriş Hanım'ı ben aslında dışarıya çıkarmayı düşünüyordum bugün. Ama hanımefendi başımıza balık çıkarttı. Balık istemiş canı. E, fakat yemeklerini de yapmış. Artık herhalde onları yarın yiyecek. E, güzel kabak tatlısı yapacaktık ama bana kısmetmiş yine yapmak. E,
Bu kendi kendine konuşuyor.
<laughs> duydunuz mu? Annem şey diyor. Bu kendi kendine konuşuyor. Ben kendi kendime konuşmuyorum. Ben video çekiyorum. <laughs> Kendi kendine konuşuyor. Kendi kendime nasıl konuşayım annem? Sen varsın.
Ben ne bileyim.
Ya senle konuşacağım ya kameraya konuşacağım.
Ya da yaprağla konuşuyor.
Hayır, Yaprak'la konuşmuyorum. Yaprak aradım. Herhalde bir yerdeydi, telefona bakamadı. Arar o beni zaten. Evet, ben bunları soyayım. Ondan sonra tekrar e, yapım aşamasını gösteririm. Soyayım, yıkayayım. Yani biraz incelttim. Çok yeşilliklerini almaya çalıştım. E, sonra göstereceğim yine size. Evet, ben şimdi biraz dediğim gibi yeşil kısımlarını aldım. Yıkadım kabağımızı. Ee, şimdi bunu böyle dizeceğiz. Keşke biraz daha mı küçültseydim bilemedim ama pişer herhalde. Evet. Evet. Şimdi dizdik bunları. Şöyle yeşilleri de alta gelecek şekilde olsun. Ee, çünkü oraları sert biraz. Telefon geldi. Evet, Yaprak aradı beni, gelinimiz. Ee, şimdi tekrar arayacak. Ben şey yapayım, bunu koyayım. Şimdi kabağımızı koyduk. Şöyle göstereyim size. Ee, yeşilleri alta gelecek şekilde. Ee, ben e, ölçüyle pek yapmıyorum. Yani şekeri ölçüyle koymuyorum. Böyle kafama göre yapıyorum. Çünkü öyle güzel olduğuna inanıyorum. Ama tabii siz ölçüyle yapabilirsiniz. Böyle bir miktar şeker koydum. Evet, şekeri bu kadar koydum. Su koymayacağım dediğim gibi. Çok kısık ateşte o kendisi pişecek. Zaten sonra gösteririm ben. Şimdi e, küçük tarafa koydum. Ocağın en küçük tarafına, altını kısıyorum. En küçük tarafta en kısık ateşte. Sonra kapağını kapatıyorum. Evet. Kabağımızı koyduk.
Şimdi pişsin. Nuriş Hanım da balıkların kılçıklarını çıkartıyordu. Sonra sanırım çok uzun sürdüğünü anlayınca artık kılçığını ayıklamadan yapıyor, temizliyor. Öyle. Güneş çekeceğim şimdi gizlice. Kafayı sallıyor. <gasps> Gördü beni. Gördü, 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 gördü. Güneş. Aşkım. Güneş. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 güneş. Gıdı gıdı güneş. Gıdı gıdı güneş. Gıdı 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 gıdı. Pıçırık. Pıçırık. Güneş. Güneş. Çok tatlısın sen. Gıdıklayayım seni, gıdıklayayım seni. Gıdıklayayım seni, gıdıklayayım seni. Ay. Ben ilk defa gördüm. Annem ee, şeyi e, ayıklarken tuz attırdı. Biraz da su attırdı balığa. E, kanı çıksın diyemiş. İçindeki pislikler. Anneciğim onu lavabonun içine koy süzgeci.
He?
Bak süzgeci lavabonun içine koy.
He?
Öyle dök şey balıkları içine.
Niye, niye?
Heh, hayır. Bu buralara falan gelir hep suyu da onun için diyorum. Balık suyu gelmesin tezgahın üstüne. Annem akıllı kadın, tuz atıyor. Ben hiç bilmiyordum tuz atıldığını balığa.
Tuz atılıyor, tuz.
Tuz atılıyor.
Tuz pisliğini alıyor, götürüyor ya.
Hmm, evet.
Oy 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 ısırıyor ha.
<laughs> Ay halay çekiyor. Hop hop hop.
Hop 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 böyle beni yiyor.
<laughs>
Na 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 na. Ni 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 la la na ni na ni na na na.
Oh oh oh.
Hop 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 hop.
Anne bence biz ona Erzincan halayı öğretelim.
Na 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 ni na ni na na ni na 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 na.
Çok akıllı bu ya. Bu çok akıllı.
Ay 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 ay
Ay. <laughs> Buraları yiyor bak. Ay eklem yerlerini yiyor. Bak şöyle parmağını şöyle şöyle yap, yiyemez.
Na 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 na. Ay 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 ay.
<laughs> Anne, tokan çok güzel oldu tokan. Tokan çok güzel.
Görünce de O da bir posta yapıyor.
Nasılsın Melek abla?
İyi vallahi.
Oo, görüşürüz. Evet. Annemin beklediği gelin geldi. <laughs> Evet. E, siparişlerini de getirdi. Hoş geldin.
Hoş bulduk aşkım.
Nasılsın?
Ee, o eldivenle orada balık mı ayıklıyorsun?
Yok, ben ayıklamadım. Annem ayıkladı, ben kızartıyorum şu anda.
Küçük bir pazar yapmışım.
Yiyeceğiz. Evet. Ellerine sağlık.
Mersi canım.
Ay, kapıyı kıracaktım.
Ne haber?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Doldurmuşsun gene.
Yoruldum. Ne haber?
İyidir. Heh?
Siz görünüyorsunuz.
Heh. Anne kız.
He.
Anne. Gözün aydın, yaprak işe giriyormuş.
He.
Evet, şimdi oradan geliyor, evraklarını hazırlamış.
He.
Tahmin et nereye giriyor?
E ne bileyim.
Darararım.
Ha buraya.
Evet, arkadaki markete geliyor.
Ha iyi.
Ondan sonra rahatçana alışverişini yaparsın, paranı götürürsün, o sana ayarlar. Arkadaki marketine giriyormuş.
Ha buraya.
Evet.
Deryaların yanına, deryaların yanına.
Buraya geliyor he.
Arkadaşının yanına giriyor.
Evet tamam iyi.
Gözün aydın.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Çok sevindik.
Teşekkür ederim. Bırakmadılar, ne yapayım? Gel de gel, gel de ben de gidiyorum.
Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın.
Ha, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol kuşum benim.
Kabağımızın son hali böyle, biraz suyunu bayağı fazla saldığı için çektiriyorum. Pişti çünkü. Balığı da kızarttık. Şimdi salata yapacağım. Yaprak da geldi, yiyeceğiz. Evet, kabak tatlımızın son hali böyle. İşte hazır yani, hemen pişen bir şey zaten. Şöyle yumuşacık çayla bunları yiyeceğiz. Afiyet olsun bize. Anneciğim,
He.
ellerine sağlık. Kesene bereket.
De ki baban ruhuna gelsin.
Babamın ruhuna gitsin.
Ha.
Söylemezsek olmuyormuş. Çok güzeldi.
Ölmüşlerin canına gelsin.
Evet. Ee, yaprakçıkta yeşilliğimizi falan getirdi. Alışveriş birkaç bir şey getirdi. Şimdi çayımızı demledik. Abimi bekliyoruz. O gelecek, yemek yiyecek. Sonra çayımızı içeceğiz beraber. Bizden şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Anne, görüşürüz. Yaprakçığım.
Aradığın güç içinde.